Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte 3. uzun videomuzu çekeceğiz. Önceki videoyu döner efsanesi yapmıştık. Bugün FIFA oynayacağız. Bu arada oynayanlar yoruma gelsin. İsmini, oyun adını yazsın. VS atarız yani. Benim adım, ben soldakiyim. Ha, bu benim takımım. Bu da adam takımı. Bu Loris ben, ay bu Donnarumma benim içimden geçer. Ben size şimdiden söyleyeyim. Ya şovlara giriyor bir de, görüyoruz mu röveşatı atıyor. Dur. Buradan atar mı tuttu ya? Şimdi Martinez vurdu, kaleci Donnarumma. Hadi Ronaldo. Ronaldo hadi. Yapma be. Hadi Arda hadi. Ben dedim bunu. Ben dedim bu Donnarumma bizim içimizden geçecek diye. Tam ceza sahası içinden yok. Bunu anladık. Yakın mesafeden yok. Bunu nasıl atıyor? Bak burada Karakter sağ bek sol bek kim yaşıyor? Ne? Yine yeniden. Kesin maç 9-6 bitecek. Adam 9 ben 6 olacak. Evet bak. Bu skor olduysa adam 9 ben 6. Ben şimdiden söyleyeyim. 8-6. Bir gol daha atamadım mı? Bir gol daha atamadım mı ya? Neyse en azından gol aldık. Bir tur da teke tek oynayacağım arkadaşlar. Bu arada herkes kaçgen olduğunu ve bu oyunu oynayanlar herkes kaçgen olduğunu ve oyun ismini de yazsın. Ve atarız arada.
Adam benim. Yuh.
Merhaba değerli futbol severler. Muhteşem bir atmosferde çok keyifli bir futbol mücadelesi bizi bekliyor. Artık takımlar hazır ve sizin de ekran başında sabırsızlandığınızı düşünüyorum.
Adam 114 gen 120 zola var. Sende 120 zola varsa da bende de 110 120 karakter var.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Yorumcu koltuğundaysa değerli arkadaşım Ertem Şener oturuyor. Çekişmeli ve bol pozisyonlu bir maç izlemeyi umuyoruz.
Arkadaşlar ben zaten böyle çok çok konuşmayacağım.
Manchester City Galatasaray'la karşılaşıyor.
Zaten spiker var.
Teşekkürler Özkan. Gerçekten güzel bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum. Tüm futbol severlere keyifli seyirler dilerim.
Oradan kaleye vurmak istedi ama farklı şekilde kaçırdı.
Aklındaki vuruşu yapamadığı kesin.
Bruno Guimarães, Raul Albiol, Arda Güler,
Hadi. Uf.
Messi etkili bir müdahale yapıyor.
Hadi. Kante ver şunu Ronaldo'ya.
Manchester City topu rakipten aldı.
Arkadaşlar bu arada hiçbir şekilde para falan da yapmıyorum ben. Full kendim kasıyorum.
Ve topu havadan göndermek istedi. Önemli bir hücum şansı. Kaleci kurtardı ama top çıkmadı. Arda Güler,
Hadi.
Bruno Guimarães, Lautaro, Cristiano Ronaldo, Lautaro topu alıyor.
Hadi be hadi. Hadi be.
Ve şimdi kaleyi düşündü.
Tutma bir şutumu da ya.
Galatasaray bu köşe vuruşuyla öne geçmeye çalışacak.
Bak orada defans olmasa var ya kesin gol.
Desire Doué. Kontratak fırsatı yakaladılar.
Açıl. Açıl çevir.
Hala şansı var.
İşte bu.
Muazzam kurtardı.
Ronaldo çok iyi defans yaparken.
Kısa mesafeli kullanıyor. Lautaro.
Hadi. Uy.
Mükemmel ani hücum şansı. Hala vurabilir. Ve maçın ilk golü geliyor.
Gol. Martinez.
Manchester City santra vuruşunu yapıyor ve maç tekrar başlıyor.
Tam devre arasına girmeden gol attı.
Acaba bu gole karşılık verebilecekler mi? Ve 2 dakikalık duraklama oynanacak. Hakem ilk 45 dakikayı bitiren düdüğü çalıyor.
Tamam, ilk yarı bitti. Arkadaşlar bu arada sizce maçı kim yener? Ben mi? Adam mı? Yorumlara yazın.
Manchester City oyuncu değişikliği yapacak.
Yani belki adamda da Ronaldo varmış. <laughs> <laughs>
Ve mücadelenin ikinci devresi başlıyor. Galatasaray soyunma odasına bir gol farklı önde gitmişti.
Adamın Ronaldo'su benimkinden iyi, onu söyleyeyim. Yani benimki bu kadar iyi defans yapamıyor. Abi orada Ronaldo yok mu ya?
Yardımcı hakemin bayrağı havada.
Nasıl offside ya? Hadi.
Lautaro.
Koş Martinez.
Lautaro! Göğüs direk.
Hayır.
Şans bu kez kaleciden yana. Ve top direkten döndükten sonra kalecinin kontrolünde.
Martinez ya. Biraz daha alta vursan olmuyor muydu ya?
Kaleci için şanslı bir an. Direkt golü engelledi ve kaleciye yardım etti.
Bak.
Manchester City hücumda pozisyon bulmaya beraberlik golü olabilir.
Sağ ayağıyla vursa o şut net goldü.
Yardımcı hakemin uyarısıyla offside kararı geliyor.
Yani benimki offside, sizinki de offside.
Cristiano Ronaldo rakip yarı sahada topu sürme fırsatı buldu. Rakip savunma topu kazanmayı başarıyor. Kay. Karşılaşmada normal sürenin bitimine 20 dakika kaldı.
Hadi. Hadi Parejo.
Parejo.
Orada kim varsa artık. Martinez'miş.
Yerinde müdahale. Atağı sona erdiriyor.
Ya.
Bruno Guimaraes.
Hadi ya. Koş herkes.
Topla birlikte rakip yarı sahada gidiyor.
O yapamadıysa sen yapmalısın.
Bruno Guimaraes mutlak pozisyonda.
Gol. Değil.
Kaleci iyi bir kurtarış yapıyor.
Değil.
Ve yardımcı hakem bayrağını kaldırıyor.
İşte bu.
Biraz aceleci davrandı. Arkadaşı omuz hizasına gelmeye çalışıyordu.
Cristiano Ronaldo bir anda kontra fırsatı yakaladı.
Hadi Martinez. Ne offside ya?
Hakem düdüğünü çaldı, karar offside.
Offside var da offside değil ya.
Ve top out'a çıkıyor.
Evet. Bu maçı ben yendim. Net ben yendim. Dakika 86 olmuş.
Carragher.
Ve 1-0 ben öndeyim.
Manchester City taraftarı hep birlikte takımlarına güç vermeye çalışıyor ve skoru dengeleyecek golü bekliyorlar.
Ve duraklamalarla birlikte en az 4 dakika daha bu mücadele devam edecek.
Hadi Ronaldo. İkinci gol de gelir mi?
Cristiano Ronaldo oradan vurursa gol olur.
2 tuttu.
Son dakikalarda çok önemli bir kurtarış.
Belki de tüm umutları bitecekti.
Hadi be, hadi be. Hadi Kim Min-jae.
Mutlak fırsat ve mücadelenin son düdüğü geliyor. Galatasaray bugünkü maçta rakibini mağlup ediyor.
Top stoperden ne beklersin ki?
Gerçekten başa baş bir mücadeleydi ve bir gol farkla kazanan taraf oldular.
Arkadaşlar bir iki tur daha oynayıp videoyu kapatacağım.
Ha, bağlantı koptu. Hemen. Hadi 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 boş verin. Adam biraz iyi gibisine geldi gibimiz. 115, 107, 110 tam çok iyi. Benim hatam mı artmış yoksa ben mi?
Merhaba değerli futbol severler. Bu akşam futbol adına gerçekten ideal bir hava var. Gökyüzü gayet açık ve karşılaşma için tüm şartlar müsait.
Adamın kalecisi de çalır.
Keyifli bir mücadele izleyeceğimizi düşünüyorum. Ben Özkan Öztürk, değerli yorumcumuz Ertem Şener'le birlikte mikrofon başındayız.
Tamam adam
Yüksek tempolu ve bol gollü bir maç olmasını diliyoruz.
113'ten.
Galatasaray Real Madrid'le karşılaşıyor.
Ve atak attı.
Teşekkürler Özkan. Keyifli bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum.
Biraz kötü.
Herkese şimdiden iyi seyirler dilerim.
Ay atak diyorum, orta saha.
Kane, Moore başarılı bir müdahaleyle topu kapıyor.
Hadi be Ronaldo. Hadi be.
Ve top ağlarda gol!
Ronaldo onu nasıl attı? Arkadaşlar bir dakika izleyeceğim.
Uzaklardan nefis vuruyor ve golünü atıyor.
Görmeyenler varsa. Ben bir an dışarı atacak sandım.
Şimdi golün tekrarını izliyoruz. Oradan vurmasını biz de beklemiyorduk.
Tam alt köşeye attı.
Ama öyle bir vuruş yaptı ki kaleci çaresiz kaldı.
Belki başta dışarı atacak sandım.
Rakip kaleye doğru top sürüyor. Müdahalesini yaptı ve topu taca gönderdi.
Yani belki Chelver'ı yükseltip almışım ya.
Dorgu,
Aga be doğru.
Marc Bartra, Nesta, Brady topla buluştu. Beraberlik golü için hücum bölgesinde sabırla paslaşıyorlar.
Hadi Martinez. Bak bu hafta Ronaldo'yla koşuya basıyorum.
Nefis bir müdahale.
Ronaldo orada ağaç gibi bekliyor.
Rakibin ceza sahasına doğru ilerlemek istiyor.
Ah.
Skoru eşitleyen gol gelebilir. Top uzaklaştırılamadı.
İşte bu kimin benim.
Tehlike devam ediyor. Moore topu tehlikeli bölgenin dışına doğru gönderdi.
Benim defans hattımı kimse geçemez.
İyi bir müdahaleyle rakibin hücumunu kesti.
Bakın benim defanslarımı kimse geçemez.
Lautaro ve Cristiano Ronaldo topu aldı.
Faul.
Hakem oyunu durduruyor.
Yani faul.
Galatasaray için serbest vuruş kararı geliyor.
Ronaldo nerede? Neyse ben şurayı açtım. Hadi kim kafayı vurursa vurur.
Kendisine doğru yuvarlanan topu rahatça alıyor. Ve kalecinin bu topu oyun alanını terk ediyor.
Keşke açılsaydı ya topu.
Taç. Topu gönderebileceği uygun arkadaşları var. Ve bu mücadeleyi bir süre daha izleyeceğiz. Duraklama süresi 5 dakika olacak. Rakip topun kontrolünü kaybediyor. Pirlo vurabilir.
Bak az önce Ronaldo'dan o gol yedi.
Ve hakem ilk yarıdaki son düdüğünü çalıyor.
Bunları nasıl tutuyor ya? Sarmadan Çelver gol yiyince biraz gaza geldi.
İkinci yarının başlama vuruşu yapılıyor. Bakalım Real Madrid maça ortak olabilecek mi?
Arkadaşlar bu arada bir daha söyleyeyim. Herkes FIFA bu oyunu oynayanlar herkes şey yapsın.
Cristiano Ronaldo. Dorgu.
Genini ve oyun ismini yazsın.
Xavi.
Benim zaten genim 115.
Barcola. Kane topu kontrol ediyor.
İsmim de hepsi büyük Galatasaray. Böyle VS atarız.
En doğru yerde durarak pas arasını yapıyor.
Zamanım olursa VS atarız.
Cristiano Ronaldo.
Hadi be Ronaldo.
Ve bu topa yetişiyor.
Ya. Zaten iyi ki tutmuş ha.
Bir kez daha topu ağlara gönderiyor.
Ronaldo. Bu nereye vurdu ben onu tam göremedim.
Maçtaki ikinci golü.
Şimdi gole bir kez daha bakıyoruz.
Tamam burada köşeye vurdu gibi gördüm de köşeye vurdu.
Son derece etkili bir ortayla golün mimarlarından biri oluyor. Devamında güzel bir kafa vuruşuyla topu ağlara gidiyor.
Ve şimdi durum 2-0 oldu.
Adam bir daha da bu maçı çeviremez.
Şimdi topu arkadaşlarına verebilir. Desire Doué. Bu offside bayrağına kimsenin itirazı yok.
Arkadaşlar bu arada videoya like atıp kanalımıza da abone olmayı unutmayın.
Bobby Moore.
Sizin bütün bu destekleriniz bizim için çok önemli.
Ve Cristiano Ronaldo topu aldı. Lautaro. Galatasaray hücumda etkili olma çabasında.
Şimdi bir şut çalıyor.
Topu uzaklaştırdı. Arda Güler. Cristiano Ronaldo. Az farkla dışarıda. Çok sert bir vuruş denedi.
O nasıl vurdu ya? Ben tam göremedim.
Kaleci derin bir nefes aldı ama savunmanın daha dikkatli olmasını isteyecektir.
Aa, bu maç bayağı kızışacak. Adam Messi'yi oynadı.
Dorgu.
Efendim.
Messi topu aldı.
Tamam.
Video mu çekiyorum? Hadi.
Şimdi hadi alamasın işte bu.
Pirlo.
Hadi Kerkez.
Kerkez.
Mükemmel Arda Güler. Ver şunu Ronaldo'ya.
Cristiano Ronaldo
Ronaldo koş. Ronaldo.
Ve 2 dakikalık duraklama oynanacak.
Ya orada defans. Ya bak orada almasa kesin gol.
Barcola ve maç bu düdükle sona eriyor. Real Madrid bu mücadeleyi kaybeden taraf oluyor.
Kesin gol. Neyse arkadaşlar ben
İlk düdükten itibaren bugün pek günlerinde olmadıklarını gösterdiler ve maçı domine eden rakiplerine 2 gol farkla yenildiler.
videoyu durduruyorum. Yoruma isminizi ve takım geminizi yazmayı unutmayın. Tekrar söylüyorum. Kanala abone olup videoya da like atmayı unutmayın. Yorumlara da geminizi ve takım isminizi yazın. Bay bay. Görüşürüz. Yarınki videoda tekrar görüşürüz. Onu da büyük ihtimal bu oyundan atarım. Bay bay.